Maçta ya da sofrada, uzun yolda ya da molada. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Tabii ki en çok beklenen ve en çok konuşulan gündem orta saha gündemi. Ee, burada da artık isim çıktı. Ee, bir isim var. Okan Hoca'nın da çok istediğini duydum bu ismi. Papa Gueye. E, doğru mu telaffuz ediyorum abi bilmiyorum.
Pape Gueye, evet Pape Gueye.
Pap Gay.
Hı hı.
Ha, Pap, Pape değil, Pap diyoruz yani.
Pap, yani abi onlar da kendi içlerinde ayrılıyorlar. O yüzden hiç şey yapma. Mesela ben evet evet.
Zaten sol kendi içinde fraksiyonlara ayrıldığı için.
Tabii Senegal'de dil olarak kendi içinde yapıyor.
<laughs> Evet tabii.
Mesela ben Senegal Büyükelçisiyle yemek yedim. Bursaspor'la Jenerasyon Foot arasında bir işbirliği yapmak üzereydim çünkü.
Çok ezildik, çıkalım.
<laughs> Yok.
<laughs> Yani bunun üstüne çıkamayız.
İşte dedim işte Cagney'i nasıl buluyorsun dedim. Adam bana bakıyor şimdi böyle.
Diagne mi ne diyor onlar?
Hangi Cagne?
Mbaye Diagne işte Galatasaray.
Ha.
Dedi. Diagne dedi. Dedim yani bu işte burada oynuyor falan. Ha Dian dedi.
Ha Dian.
Dedi Senegal'de dedi böyle Diagne diye bir şey yok dedi yani. Ama kendi içlerinde tabii o köyünde Diagne, Diagne diye olabilirler. Adam onu telaffuz edememiş olabilir. Kendi ismini telaffuz edemediğinden sebep Diagne demiş olabilir kendisi. Ama bir sürü şey var yani.
Dian çok iyiymiş ama Dian dense daha iyi olur ya.
Dian, Dian dedi böyle yani.
Dian. Dian iyi isim.
Diagne diye bir şey yok dedi yani. Neyse abi bu mevzu. <laughs> Pape Gueye yani Pape Gueye ama kendisine Pape Gueye de diyor, Gay'e de diyor olabilir. Yani bilmiyoruz onları.
Evet.
Kendisinden öğrenmek lazım gelirse transfer bitirse.
Ama Galatasaray'ın orta sahasındaki bir numaralı ismi öğrenmiş bulunuyoruz artık. Bu oyuncuymuş. Ee,
Dün gece çıktı bir de maç biter bitmez sanki bütün muhabirlere biri söyledi galibiyet şeyiyle. <laughs>
e abi ama şimdi maç ortamı dediğin zaman bir kulis ortamıdır ya aynı zamanda muhabir için.
Hmm, doğru.
Evet.
Ben onunla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Ee,
Zaten gittiler bayağı. Bayağı bir muhabir vardı maçta.
gitti Gaziantep'e. Evet, benim de bütün Instagram yemek videoları oldu. Ee, değerli meslektaşlarım sağ olsun.
Öyle öyle öyle.
Tatlılardan, bak şeylerden, kebaplardan geçilmedi Instagram.
Tabii canım. A-Spor zaten bütün binayı boşaltıp gitmiş yani. <laughs> Şu an Turgay Yayıncı Kuruluş'ta şey yoktur yani.
E, yayıncı bu evet.
Adam yoktur çalışan yani. <laughs> Herkes oradaydı
Keşke daha iyi maç çekseler ama.
<laughs> yani.
Hani <laughs> o kadar gitmişken de hani kimsenin emeğine şey yapmam da abi kameralar, görüntü falan çok kötüydü.
Yani.
Ben Davinson Sanchez'in Davinson Sanchez olduğunu anlamadım ya maçın başında.
Ha.
Kötü kameraydı yani. Böyle bir
Abi şöyle düşün, işte Müge Anlı'nın programını bir maç yönetmeni çekiyor. Ne olur mesela o program birbirine girer. Müge Anlı'nın özel kamerası falan gider ortadan. Müge Anlı'nın özel kamerası var çünkü filtreleme, miltreleme falan orada böyle. Daha farklı açılardan çekiliyor Müge Anlı.
ben hiç izlemedim, bilmiyorum ama.
He? Tam tersini düşün işte aynısı oluyor. <laughs> Ma- maç çekimi işte.
Nasıl bir filtre acaba? Kadın bana çok parlak geliyor.
Mehmet Can'ın gibi kameralara baktı bir ne oluyor diye. <laughs> Bizim yönetmen.
<laughs> Tedirgin oldu yani.
<laughs> Aynen tedirgin oldu. Ulan lafı geçti şimdi bir bakayım diye. <laughs> Baktı hepsine tek tek ya. İnanılmaz bir insan.
Müge Anlı ile faullü hareket, kasti hareket. <laughs>
Aynen. Hasta da Galatasaraylı kendisi. <laughs> Fenerbahçe tabii şimdi ters bakış attı, korktum.
Evet. Evet.
O yüzden düzelttim. <laughs> Abi evet, Pape Gueye gelelim konuya.
Gelelim.
Evet.
Abi yani şimdi tabii ki insanlar haklı olarak diyorlar ki bu adam bir buçuk sene önce bedavaydı. O zaman niçin almadınız? Ee, gene itibariyle bizim hep konuştuğumuz arkadaşlar da dün isim çıkmış, ben bu sabah vakıf oldum isimlere. Yani öyle e, baktım. Bunu söyleyenler kendi işlerinde çok doğrular. Gerçekten bu adam bir buçuk sene önce bedavaydı. Yani alabiliyordun. Ama belki de Galatasaray girişim yaptı. Oyuncu kabul etmemiş de olabilir. Bak hiçbir şey bilmiyoruz e, bu arada.
Abi o zamanki arayış da farklı olabilir falan. Ben böyle değerlendirmelere çok sıcak bakamıyorum. Yani o zaman Okan Hoca daha ofansif oyuncu istiyor olabilir. Oyun değişmiş olabilir abi. Yani bu yani futbolun içinde var abi bu.
Her şey kendi iç, kendi içinde değişiyor bu bunlar.
Bir de abi her futbolcu kariyerinin bir döneminde bedava oluyor zaten. Bu mantıkla transfer yapamıyor olman lazım ya. Yani bir sene önce, iki sene önce ne fark edecek ki?
Evet. Ee, Galatasaray'ın aradığı bütün ihtiyaçları giderebilir mi? Orta saha olarak e, özellikle. Bence net olarak giderebilir. Ben iki bin on dokuzdan beri izliyorum çünkü Pape Gueye'yi. Sen bulmuşsun, evet.
Tweetim var. Ben bugün araştırma yaparken gördüm tweetini.
Evet. Hı hı. Le Havre'da oynarken, hatta bu sene bence Le Havre'daki son senesi, e, Le Havre'daki son senesi muhtemelen bundan sonra e, Le Havre'da izleyemeyeceğiz demiştim.
Evet. Ben o kadar iyi telaffuz edemeyeceğim için söyleyemiyorum.
Hatta Le Havre'ın başkanı da Napoli'nin başkanı gibidir. Adamın sözleşmesinin bitimine altı ay var mesela. Adam kafada on milyon belirlemişse on milyon diyor. Yani yoksa senenin sonunda bedava gitsin, benim umurumda değil diyor. Yani öyle bir manyak bir başkanı vardır Le Havre'ın. Hala aynı mı bilmiyorum yani o, o dönem için öyleydi. Ee, oradan itibaren zaten her şeyi e, hatta kimle oynuyordu biliyor musun e, Pape Gueye? O Le Havre'ın orta sahasında Galatasaray'ın geçen sene bir adı çıktı. Sonra sakatlıkları, özel yaşantısı yüzünden geriye giden Frankfurt'taki Ebimbe ile orta saha oynuyordu. Paris, Ebimbe'yi Paris Saint-Germain kiralamıştı şeye.
He.
Yanlış hatırlamıyorsam Le Havre'a.
Anladım. Oraya.
Beraber oynamış olmaları lazım. Bakarız şimdi yani benim aklımda öyle kalmış e, Pape Gueye. E, o yüzden hani sol ayaklı, geriden sol ayaklı oyunu kurmak çok önemli bir özelliktir.
Evet evet. Sol ayaklı olması çok
Sol ayak.
Evet.
önemli gerçekten.
Sol ayakla driblinge çıkmak da çok çok önemlidir. Ee, sağ ayakla bir tarafa doğru yönelebiliyorken sol ayakla gidip birdenbire oyunun yönünü değiştirip sol stoper gibi düşünün bunu. Her an terse dönebilme ihtimalin de var. Sana on beş yirmi metrelerde topu sıkıştığın anda net olarak taşıyabilecek de bir e, oyuncudur. E, buna göre de bir fiyatı vardır. E, o fiyatı ödemeyi kabul <laughs> ediyorsa Galatasaray, ki anladığım kadarıyla Galatasaray o parayı harcayacak. Ben öyle.
Valla sevgili Ferhat Kızıltaş'ın haberine göre ki yeni neslin ben hala söylüyorum en değerli muhabirlerinden bir tanesi, çok başarılı gidiyor.
Çok başarılı Ferhat. Çok başarılı. Çok başarılı.
Ee, Ferhat'ın dediğine göre şu kırk milyon euroluk bir beklentisi varmış Villarreal Galatasaray'da işte yirmi beş otuz seviyelerine çıkmış durumda. Ee, ama pazarlık devam edecek, yani bu hafta bazı görüşmeler olacağı söyleniyor.
Bir takım bonuslarla çözerler.
Bir tane daha Afrikalı olması, yani takımda çok Afrikalı futbolcu, Afrika Uluslar Kupası falan olduğu zaman ayrılıklar çok olabiliyor. Bir öyle bir handikapı var.
Statü değişiyor ya Afrika'da.
Ha.
Öyle mi?
Adam yani şey yaptılar. İki sene sonra son kez oynayıp bundan sonra hep dört senede bir yapacağız dediler. O iş şey yani.
Hmm.
E, o iş tamamlandı yani.
Hı hı. Yani şey, dribbling konusu, solak olma konusu şuradan bir şeyi var. Mesela yaz döneminde Rodrigo de Paul geçmişti.
Hmm.
Şöyle bir durum var. Bazı orta sahalar Dikleme bir çizgiyle sahayı ikiye ayırırsak sol yarım alanda oynayamıyor bazı sağ ayaklı oyuncular. De Paul onlardan biriydi mesela. Guendouzi de onlardan biri. Sol yarım alanda oynayamıyor. Yani sol içte oynayamıyor. E şimdi sen Torreira'yı da sağ içe koyduğun zaman zaten filtren bayağı daralıyor yani. Sol, sol yarım alanda oynayıp sağ ayaklı oyuncu bulmak zorlaşıyor.
Evet.
Orada hem solak oyuncu bulman hem e, fizikli uzun bir oyuncu olması Pape Gueye'in. Ben Marsilya maçlarından hatırlıyorum. Yanılmıyorsam bize karşı o Taylan Berkanlı Barcelona ile oynadığımız finalde oynadığımız sezonda grup maçlarında Marsilya'da olması lazım yani.
Oynadı.
O zaman çift, çift maç oynuyorduk değil mi?
Var var.
Bir,
Çift gruptu, normal gruptu.
Hı hı.
aynen. Bir deplasman bir iç saha yaptık çünkü.
İçerideki dört iki yenmişti Galatasaray. Deplasmanda sıfır sıfır berabere kalmıştı.
Aynen.
İşte Saliba'yla Dian kavga etmişti <laughs> ilk maçta.
Aynen. Aynen.
Ee, Sacha Boey'un sakatlandığı deplasmandaki maç sıfır sıfır bitmişti.
Sacha Boey'un sakatlandığı maç işte.
İçeride de inanılmaz bir futbol oynayarak Galatasaray dört iki idi hatırlamıyorsam. Bu Fenerbahçe'ye gelen Luan Peres'in paramparça olduğu bir maçtı o. Feghouli falan bayağı çok zor durumlara
Hmm.
Evet.
düşürmüştü.
Evet. Evet. Yani ben, e, oralardan biraz hatırlıyorum.
Halil Dervişoğlu'nun da Galatasaray'daki en iyi maçıdır. Çok özür dilerim.
Estağfurullah. Oralardan biraz hatırlıyorum. Çok bildiğim bir oyuncu değil. Ama yani dribbling özelliği iyi herhalde abi.
İyi iyi yani şöyle. Şimdi dribbling derken topu taşımak farklı şey, e, dar alandan çıkmak veyahut da topu kazandığın zaman sadece pas olarak e, çıkmazsın ya, hattı bazen de topla beraber kırarsın. O onu kıracak oyunculardan bir tanesi.
Yani pas opsiyonu yoksa çıkar. Ama hani şey oyuncu demem. Badou Ndiaye falan gibi bir oyuncu değil.
Hı hı.
Pape Gueye yani. Değil mi abi? Hani öyle al dribbling falan.
Daha daha az taşır taşır.
Opsiyonu bulamazsa taşır topu.
Ama bakar önce bir sahanın yerleşimine yani.
Ama evet.
Öyle hani topu aldım ben deli gibi gideyim oyuncusu değil yani. Şey değildir o.
Beni en cezbeden tarafı bir altı numara olmasına rağmen oyunu çok geniş alanda oynayabilmesi. Hücumda da bunu yapıyor.
Hı.
Hücumda da çok dominant bir oyuncu. Yani hücum desteği de çok şey. Yani mesela ben en son işte Real Madrid maçını falan ligin ilk yarısındaki maçı izledim. Abi hiç Real Madrid falan demiyor valla. Soldan aldığı gibi ceza sahasına falan dalıyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
E zaten Sudan maçın oyuncusu seçildi. iki tane gol attı ceza sahası dışından.
Evet, çok çok güzel goller yani.
Çok iyi iki gol attı. Ee, biraz şey gibi abi. Tabii abartı bir benzetme olarak söylüyorum bunu. Seviye belirlemek için değil de oyun tarzı açısından. Sol ayaklı Yaya Toure gibi biraz abi yani. Hani City'nin son döneminde tabii artık hiç coşmuştu. Yaya Toure on numara oynuyordu. Onu da bahsetmiyorum da Barcelona'dan ilk City'ye geldiği dönemlerde hani çok geniş alanı, diklemesine çok geniş alanı kullanan bir oyuncu.
Evet.
Zaten bence Okan Hoca'nın da asıl istemesi sebebi bu. Yani ofansif olarak da zaaf yaratmayacak bir oyuncu olduğu için bence Okan Hoca'nın ona çok daha fazla yükseldiğini düşünüyorum. Ee, çok istiyormuş çünkü hoca duyduğumuza göre.
Evet. İstiyorsa farklı bir şey. Çünkü mesela ben dün bu isim hiç çıkmadan önce spor saatinde ya bari en kötü ihtimalle Ugarte'yi kiralayın kısmına gelmiştim.
Hı hı.
Hani orta sahada çünkü bir şekilde orayı sertleştirmek, Torreira'yı daha özgür kullanabilmek adına. Bu Lucas Torreira'ya da yarar yalnız Gueye'nin gelmesi. Çünkü Lucas Torreira'yı özgürleştirmek gerekiyor birazcık da. Adam onun tadını da aldı zaten yani. Şimdi özgürleşince neler yapabildiğini de gördük.
Evet.
Ve Torreira sağ içi de çok iyi paylaşabiliyor mesela. Şimdi Pape Gueye de sol içi paylaştığı zaman Sinan'ın anlattığı gibi Galatasaray ortadan bir hattı çektiği zaman oyunun iki yönünde de daha farklı oynayabilecek bir durum. Mesela ne diyelim biz ona? Bunu Fatih Terim yirmi yıl sonraki Fenerbahçe galibiyetinde çok iyi yapmıştı. Bak Galatasaray'ın o günkü kadrosunu hatırlayın. Şöyle ortadan ikiye bölün sahayı. Bir taraf tamamen teknik, bir taraf tamamen e, hız oyuncusu, koşucu oyuncularıydı.
Koşucu.
Mariano'lar falan sağda, Onyekuru'lar solda.
Evet, tamam mı?
Hatta Ömer Bayram
Onyekuru'lar solda.
Evet.
Evet.
Onyekuru şey Saracchi.
Şimdi bu buradan toparla mesela. Şimdi Galatasaray daha dengeli yayılacak. Koşucu artı pas opsiyonu, koşucu artı pas opsiyonu. Düşünsene şimdi Torreira çünkü iyi bir pasördür benim nezdimde her zaman.
Evet.
Pas kaybetmez. E, Pape Gueye de iyi bir pasördür. E senin sol tarafta Eren'in var. Koşucu çak değerlendirebiliyorsun. Yani hücuma daha iyi katar bekini de.
Diagonal topları iyi yazmışlar
Orada.
Çok iyi.
e, okuduğum kadarıyla. Uzun diagonalleri iyi yazmışlar. Şimdi şeye baktım. Şampiyonlar Ligi'nde Villarreal'in durumu çok sıkıntılı diye hatırlıyorum. Bir puanı var hakikaten. Bitmiş işi Villarreal'in.
Tabii yedi yapıyor.
Şimdi bu bitti.
Bitti. Maksimum.
Yani çıkamıyor. Şimdi buradan şöyle bir şey var ama. Ee, Kavukçu bundan iki hafta önce, bir hafta önce Dursun Özbek ve Kavukçu bir şey yaptı ya, muhabirleri toplayıp bir şey yaptılar.
Evet.
yirmi sekizinde yani alacağımız oyuncu da Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir oyuncu. Villarreal Şampiyonlar Ligi. Yani yirmi sekizinde alabiliriz ama yok şu anda alabilirsin yani Villarreal'in umudu kalmadı ki.
Abi ama şöyle, orada şöyle bir durum var. Yani illa gruptan çıkma olarak düşünme. Şimdi bir galibiyete iki milyon euro. iki milyon euro Villarreal için büyük para abi.
Hmm.
Villarreal'in bir oyuncusunun maaşı o para muhtemelen. Ya o yüzden o maçları bitirdikten sonra transferine izin verebilecek olabilir. Sadece çıkmayla alakalı değil. Hani galip gelirsem kimle oynuyor bilmiyorum. Bakmadım Villarreal'de. Kadrodan şey yapmayayım. yirmi sekizinde veririm oyuncuyu. Ben o
Finale Senegal'de çıkarsa o da o haftaki Şampiyonlar Ligi'nde oynayamama ihtimali olabilir.
tabii
İlk maçta yani.
olabilir. O zaten oynamıyor ki. Kadroya kaydedemiyorsun ki zaten. Bir sonraki turda kaydedebiliyorsun.
Nasıl yani?
Atletico Madrid maçı zaten oynatamıyorsun.
Yo, o da Villarreal maçında oynayamayabilir diyor.
Yok yok, Villarreal Ajax maçı varmış.
He, evet.
Yani G'de o maçta oynayamayabilir diyor yani.
yirmisinde.
Şimdi Ajax'ı yenerler abi mesela.
Aynen.
Bence.
Olabilir evet.
Çünkü ligde çok iyi aslında Villarreal. Yani çok enteresan oldu onlar
Hı?
Evet ligde üçüncü sıradalar ya.
için yani. Ligde üçüncü, Şampiyonlar Ligi'nde sondan bir öncesi.
Ama ben bir iki maçlarını izlemiştim. Çok şanssızlardı. Çok kaçırdılar. Yenildiler falan. Yani biraz tecrübe eksikliği Şampiyonlar Ligi'nde oldu onlar.
Hmm.
Şanssız Bodo gibiydiler yani. Şanssız Şampiyonlar Ligi takımlarından biri oldu.
Bir de dört dört iki oynuyorlar. Şampiyonlar Ligi için çok böyle şey bir sistem olduğunu düşünmüyorum ben.
Hı.
İş yapacak bir sistem olduğunu düşünmüyorum dört dört ikinin. Biraz zorlar bence.
Ajax ve Leverkusen abi.
Evet.
Ne bağırıyorsun oğlum, aklım gitti. <laughs> Ataberk sağ olsun.
Ajax sonrasında Leverkusen'da oynuyorlar yani.
Sözde. Yenebileceği iki maç mesela. O yüzden mesela oradan ikisini yensen beş milyon euro abi. Bereket versin. beş milyon euro Villarreal için büyük para.
Evet.
Ee, o yüzden de onu diye düşünüyor olabilir yani. O sadece grup şeyden çıkmayla alakalı değil.
Ama bonservisi verirken de sen de pazarlığını ona göre yaparsın yani. Madem veriyorum bana ver dersin yani.
Tabii, aynen.
Yani öyle bir şey de olabilir. Göreceğiz.
Yani ben zaten beş milyon fazla veriyorum bence. <laughs> Sen o yüzden bana ver kazanmış gibi diyebilirsin.
Evet.
Vallahi kaça biter ne olur bilmiyorum ama Okan Hoca'nın çok istediğini biliyorum. Ben çok dominant bir oyuncu olmasından dolayı oyun stili olarak ben çok uygun buldum. Yani aslında her şeyden biraz olsun diyorduk ya, hep full paket oyunculardan bahsediyorduk. Ederson da mesela öyle bir oyuncuydu. Bu Ederson kadar ofansif değil ama Her, bu da full paket yani her şey olan bir oyuncu. Yeri geldiğinde dribbling, yeri geldiğinde pas, yeri geldiğinde fiziksellik, güç, yani hepsini sahaya koyabilen bir oyuncu.
Bence adı geçenlerde en uygun isim o.
Evet.
Öyle ifade edeyim ben de kendi adıma.
Net bence de.
Yani en uygun isim bu. Bu iyi futbolcu kötü futbolcu tartışması değil bakın yani.
Değil.
Oynanan oyuna göre, Okan Buruk'un oynatmak istediği oyuna göre bence en uygunu diyorum. Yoksa Ederson mükemmel bir futbolcu.
Evet.
Ama her zaman benim o üçlü orta sahalarda oynayan oyuncular hakkında bu tarz kurgu takımlarına geldiğinde bir soru işareti oluşur. Kötü futbolculuğundan değil. Uyum sağlayabilir mi?
Taktik, taktiğe adapte oldu.
Taktik olarak yani arkanda üçlü savunma varken çok daha özgür bir oyuncusundur.
Evet. Hı hı.
Arkanda dörtlü savunma varken ve koşucu beklerin varken o kadar özgür hissetmeyebilirsin kendini. Ve hatta ilerideki işlerine bakılır o zaman. Ederson'un savunma becerileri hep şimdi mesela diyorlar işte ikili mücadele veyahut da savunma verileri üzerinden konuşuyor bazı arkadaşlar. İşte demişler ki Ederson'un Real Madrid maçındaki e, savunma e, katkısı Lemina'nın Liverpool maçındaki katkısından daha iyi. İyi de aynı maç değil, aynı oyun değil yani.
Değil tabii.
Bu birbiriyle karşılaştırılabilecek bir durum değil ki.
Değil.
Yani Real Madrid Atalanta maçı bambaşka bir maç. Galatasaray Liverpool maçı bambaşka bir maç. Farklı kurgularda farklı rakiplerle oynanan şeyde sen iki oyuncunun savunma verisini burada kıyaslayamazsın yani. Çok zordur bu kıyaslama.
Abi en basitinden hava topu yani işte Vinicius Junior'la hava topuna çıkmak var.
Evet.
Ekitike ile hava topuna çıkmak var.
Tabii.
Biri bir altmış, biri bir doksan abi yani şimdi bu kıyaslanabilir veriler mi bunlar?
Tabii. Sen mesela mesela Villarreal dört dört iki oynuyor diyorsun. Şimdi buradan bakınca da Okan Buruk'un oynatmak istediği futboldaki santrafor arkasındaki oyuncunun da zaten doğal bir forvet olduğunu kabul edersen.
Evet.
Bakınız Bodo Glimt maçındaki Galatasaray karşılamasına o muazzam preste Osimhen'in yanına hemen Yunus e, konumlanıyordu. Oraya da uyuyor mesela.
Tabii.
Yani şey olarak e, oyun kurgusunda baktığında oraya da oturuyor adam. O yüzden en uygunu bence G dedim.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Bakalım o transferle ilgili neler yaşanacak. Tabii önce Afrika Kupası'nda bir yandan da öyle bir handikap var.
Evet.
Ee, yani hemen gelmeyecek zaten Senegal elene kadar. Olursa transfer ama Galatasaray'ın en çok istediği isim oymuş. Onun dışındaki Ugarte'dir falan o isimler de şey, e, ileri listedeki isimler yani olmaması durumunda.
Stepne oyuncular bunlar yani.
Evet yani ben mesela en yakın Ugarte'yi görüyorum olmaması durumunda. Tabii ama orada da bir teknik direktör değişikliği olacak şimdi.
Evet.
Ne olur ne biter bilmiyorum yani orada Amorim gitti. Ee, teknik direktör gelecek, kim gelecek bilmiyorum. İşte Solskjaer'in ismi geçiyor, Glasner'in ismi geçiyor.
Glasner'in ismi geçiyor.
Ama Glasner'le herkesin ismi geçiyor abi. Chelsea de geçti.
Şey çünkü e, kendi kulübüyle arası kötü e, yönetimle. Glasner anlaşamıyorlar. Sezon başından beri bayağı bildiğin şeyler yani.
Hmm. Transfer üzerine herhalde diye düşünüyorum.
Bir ayrılıp bir barışan sevgili gibiler yani.
Hmm.
Toksik bir ilişkileri var yani.
Glasner olur mu bilmiyorum orada. En doğru aday bence Glasner bu arada da United için yani. Çünkü kötü kadrodan iyi verim alması gerekiyor gelen hocanın. Çok kötü bir kadrosu var United'ın. Neyse. Ee, şey Ugarte falan da listede yani o isimler. Şey, hatta şöyle söyleyeyim, Hakan Çalhanoğlu da Galatasaray'ın düşündüğü, ya acaba alamazsak kimseye Hakan alabilir miyiz şeklinde bir düşüncesi olduğunu biliyorum. Ama Frattesi zaten Okan Hoca söyledi. Yani o hiç gündemde yok. İtalyan basını bir anda herkesi gaza getirdi.
Evet.
Ee, bu dönem İtalya basından çıkan haberlere bir şey yapmak lazım. Mesafeli durmak lazım. Dün de şey yazdılar mesela, Guendouzi Galatasaray yazdılar. Hiç alakası yok mesela yani.
Hmm.
Hiç alakası olmadı Galatasaray'ın Guendouzi'yle. Çünkü zaten hoca çift, çift yönlü bir oyuncu istemiyor abi. Yani hocanın önceliği altı numara. Öyle bir oyuncu.
O zaman hoca kendini değiştirmiş. Mesela üç sene önceki Okan Buruk olsa da oradan Guendouzi'yi isterdi.
Evet.
Bence Guendouzi'den de daha ofansif. Frattesi isterdi bence.
Ha, veyahut da yani anladın mı? Anlatmak istediğim şey yani e, ben istemiyorum savunma önü falan ama geçen seneki Lemina katkısı bence Okan Hoca'nın kafasında her şeyi değiştirdi yani.
Evet. Ve Şampiyonlar Ligi'ndeki Lemina katkısı da bence.
Evet.
Evet bence de.
Ee, bu arada Frattesi de hocanın zaten çok beğendiği bir oyuncuymuş diye duydum. Hani ilgilenmiyor Galatasaray ama hani beğenmek e, tabii.
Beğenmek, beğenmek farklı bir şey. Kendi oyununa adapte etmek farklı bir şey.
Benim de çok beğendiğim bir oyuncu ama şu an Galatasaray'ın ihtiyacı Frattesi mi diye sorduğumuzda değil derim. Yani, e, bir de Galatasaray'ın yine orta saha haricinde böyle bir e, hücum bölgesinde birkaç mevkide oynayabilecek bir oyuncu arayışı var. Burada Noah Lang ismi çıktı e, İtalya basından ama dediğim gibi güvenmeyin. <laughs> İtalya. Gerçi yerel basında da çıktı Noah. Yağız falan da yazdı galiba Noah Lang'ı diye hatırlıyorum. E, ama Galatasaray'ın böyle bir oyuncu gündemi de var. Onun dışında Mathys Tel haberleri var. E, yani Mathys Tel çok pahalı gitti Tottenham'a. O yüzden Mathys Tel'i böyle çok uygun fiyatlara Tottenham'dan Tottenham'dan oyuncu almak zaten çok zor.
Evet.
Mathys Tel'i hoca şeyden biliyor. Bayern Münih'le aynı grupta olduğumuz o dönemde Bayern Münih'in diğer maçlarını da izlemiştir.
Tabii.
Ee, Kopenhag, Bayern Münih şeyde Jelert'e karşı Mathys Tel'in bir maçı var falan. Belki o maçı izlemiştir falan. Mathys Tel'i bence hoca bayağıdır takip ediyor. Hala da genç bayağı yani.
Tabii canım.
Tottenham'da olmadı ama
yirmi mi? yirmi bir mi ne daha ya?
yirmi yaşında ya, yirmi yaşında ya.
Evet, yirmi yirmi.
aynen hala bayağı genç.
Çocuk sayılır Türkiye için.
Yani Tottenham'da olmasa bile tekrar şey yapabilir yani.
Altın değiştirdiler burada yani.
Tekrar patlama yapabilmesi için bir şey var.
Bir de Tottenham'da sana yollayacaksa süre garantisi ister. Mathys Tel için. Mathys Tel'i nerede değerlendireceksin yani?
Ya bence Galatasaray alırsa opsiyonlu
Değerlendireceğin her yerde zaten dolu bölgeler yani.
Abi zaten opsiyonlu almaya çalışır böyle bir şey olursa.
almaya çalışır bence Galatasaray. Evet.
Ben de opsiyonsuz alacağını düşünmüyorum. Almamalı da bu arada opsiyonsuz zaten bence.
Hı hı.
Evet.
Çünkü senin yirmi üç yaş altı oyuncu almanın sebebi gelecek sezonu da aktarabilecek olman.
Tabii.
Yani ben öyle bir yirmi üç yaş altına kiralık oyuncu hamlesi şey garip geliyor bana. Opsiyon olmayacaksa, opsiyon olacaksa tabii ki olabilir. Lang ismi de hocanın yine beğendiği isimlerden bir tanesiymiş. Burada yine geçtiğimiz hafta Amin Guri ismi çıkmıştı, konuşmuştuk. Ama bu tarz bir profilde alacak gibi duruyor Galatasaray.
Kanat forvet yani.
Kanat forvet de, forvet arkasında oynayabilecek de, işte yani herkesi dinlendirebilecek yeri geldiğinde, yani Sané
Barış'ı üçüncü santrafor yapmak gerekirse.
Bir hücum oyuncusu bence.
olmadığında da oraya da oynayabilecek, işte Barış olmadığında da oynayabilecek bir oyuncu katmaya çalışıyor Galatasaray bünyesine. Bence ihtiyaç da var.
Doğru yapar. Yani Galatasaray'ın ilk ihtiyacı olan şey davulla zurnayla gitmemek bu transfer görüşmelerine yani.
Maşallah herkesin ismini e, en başta herkes duyuyor. Yani orada biraz daha bak şey haber sızar diyorsun. Bu farklı bir şey ama tamam maçtaki kulis de aynı şey ama birdenbire isimler aynı şekilde herkes tarafından verilince olmaz abi bu. Yani yapmayın bunu.
Abi onu öyle mi yaptılar bilmiyorum ama Pape Gueye ismi çok uzun süre gizlendi.
Ben
Onu da söyleyebilirim yani.
tamam gizlenmiş olabilir de işte ama mesela Can Armando Güner mesela soktun adamı, biz bilmemeliyiz onun ailesinin kendisinin e, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerini gezdiğini yani.
Bir noktada.
Transfer biter. Zaten iki hafta önce de burada tesisleri gezip beğenmişti dersin. Ha dersin falan yani. Şimdi çocuğu tanıttın bütün Türkiye'ye.
Şovunu yaparsın.
Şovunu yaparsın ha yani.
Evet.
O da şey diyorlar, ailesinin talepleri arttı falan transfer haberi sızdıktan sonra falan diye.
Ailesinin talebi arttıysa tamam teşekkür ederiz diyeyim yollayacaksın abi, bu kadar
Aynen.
Talebin artma sebebi de bu olabilir.
basit yani. E tabi.
Her yere çıktı.
O bu yüzden zaten.
Herkes övdü. O çok güzel yeni Messi falan filan gaza geldi millet.
E,
E, talepler artar.
tabii. E, talep de artar tabii abi. Çıkartırsan talep artar.
Bugün ayın kaçı ya Ataberk?
Çıkartmayacaksın. Altı.
Altı. Yarın doğum günü diye biliyorum Can Armando Güner'in.
Evet.
Ondan sonra da sekizinde imza atabiliyor falan gibi bir durum var.
Evet, yarından sonra evet.
Belli
De işte şimdi
Olacak mı olmayacak mı?
iki gün
Bir iki güne belli olur yani.
başkası salça olur abi o transfere yani.
iki güne belli olacak.
Olur. Ee,
Okan Hoca iki ay önce demişti ki bizim sayısal eksiğimiz yok rotasyonda aslında ama yedek kulübesinde beklediğimizi alamadık. Şimdi aslında Berkan gidiyor. Bir altı numara, büyük altı numara geliyor. Yusuf gidiyor. Bir ofansif katkı geliyor. Yani aslında yine sayısalda bir eksik yok.
genç daha geliyor. Başka bir yetenekli genç geliyor.
iki gidiyor, iki geliyor ama gelenler çok daha Berkan ve Yusuf'a göre çok daha fazla sana dakika alacak, işte güven verecek oyuncular.
Kalite artıyor.
Rotasyonun gücünü arttırıyor yani. Sayısını değil de gücünü arttırıyor. O da makul, mantıklı.
Olması gereken oydu zaten.
Evet.
Yani rotasyonu gücü. Zaten hep burada demedik mi?
Yani,
Yani hep biri oyunculara güvenerek nasıl da bunlar var diyerek Galatasaray transfer erteledi. Olmaz yani.
yani sayısalda yirmi üç oyuncusu vardı zaten. Olma normaldi yani.
Ha.
Ama nitelikte noksanlık vardı. Onu düzeltiyorlar şimdi.
Bir de hep şey konuşulur ya abi, devre arasında transfer yapılmamalı falan filan şeklinde.
Niye yapılmasın abi yani?
Ben bunu düşündüm. Bence avantaj biliyor musun bazı, yani on tane yapmıyorsan tabii ki. Yani bir oyuncu, iki oyuncu. Çünkü şöyle oluyor mesela. Sen <laughs> Singo'yu senin standartlarında hazır almadığın için neredeyse ilk yarı hiç kullanamadın. Ama devre arasında olduğun oyuncu, aldığın oyuncu hem daha hazır geliyor hem de gelecek sezon mesela onu almak istesen sen yine Ağustos sonuna falan kalıp yine kamptan kaçırmış oluyorsun. Aslında senin için bir erken transfer hamlesi oluyor devre arasında aldığın oyuncu.
Evet.
Sen mesela şimdi Pape Gueye'yi aldın diyelim. Zaten hazır gelecek oyuncu. Şampiyonlar Ligi falan oynamış. Gayet hazır. Gelecek sezonda senin bu oyuncuyu kamp kaçırmak gibi bir derdin olmayacak.
Doğru.
Oynatacaksın yani. O yüzden ben devre arasında tek nokta atışı transferlerin avantaj olabileceğini düşünüyorum Galatasaray gibi kulüplerde. Yani Türkiye'ye gelirken oyuncuların biraz sürüncemede kalıp ancak Ağustos sonrasına kaldığı bir ülkede bunun avantaj olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Tabii canım. Yani Can Armando Güner'in ailesine de bir dönüp şu Galatasaray'ın bir e, sağ, sahadaki kadrosuna bir bakmasını tavsiye ederim yani.
Evet.
Doğru.
Babacığım yani sen şeye neyse şimdi yani geldiğin takımda Icardi var.
Bak daha o, gelecek olan e, Osimhen var.
Leroy Sané var.
Leroy Sané var. Lucas Torreira e, var. İşte Barış Alper Yılmaz var. <coughs> İlkay Gündoğan var. Sen daha neyin talebini istiyorsun?
Evet.
Neyin, neyin talebindesin sen yani?
Abi zaten dediğim gibi ben Galatasaray bu konuda bir seçenek oluyorsa zamanda Fatih Terim'in dediği gibi e, direkt vazgeçmeli.
Evet.
Yani kim olursa olsun.
Tabii tabii tabii. tabii.
Yani bu evet.
Sen tercih değilsen tamam çok teşekkürler diyeceksin.
Yani Türkiye içinde Galatasaray tercih değilse şey yani direkt olarak o tavrı sergilemeli.
Yani ben futbolcu olsam işte Armando Güner, tabii bilmiyorum nasıl yetiştirilmekle de alakalı ama bakarım kadroya. Ya dur ben bunu adamlarla bir antrenman yapayım derim yani.
Hele açık konuşma, bugünün Galatasaray'ından bahsediyorum.
Bugünün Galatasaray'ından bahsediyorum tabii.
Bugünün Galatasaray'ında Türkiye'den başka bir takım tercih oluyorsa bence orada ana odak oyuncunun kariyeri değildir.
Paradır.
O da zaten bence Galatasaray için daha hayırlıdır gelmemesi oyuncunun.
Ya oyuncuyu kazanma olarak da baktığın zaman mesela Oğuz Aydın Rusya'ya gidiyor. Bir ara mesela çıkış yapmıştı geçen senenin ikinci yarısında. Den, kaygan yani Fenerbahçe zayıf takım, küçük takım demiyorum. Fenerbahçe de çok büyük takım ama kaygan, denge, zemin kaygan.
Zemin kaygan tabii.
Yani mesela çıkış yaptı Oğuz kalamıyor çünkü sürekli transfer, sürekli bir şeyleri toparlama vesaire derken Beşiktaş'a gitmek kolay mı abi?
Daha büyük baskıyla oynuyorsun.
Fenerbahçe'ye gitmek, Trabzon falan yani Galatasaray gibi değil.
Beşiktaş'a gitmek kolay da kalmak zor. <laughs> Oynamak zor ya Beşiktaş'a, yoksa çok kolay gidiyorsun Beşiktaş'a.
Yerlilerin tarafından bakarsak Uğurcan, Eren, Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu yerlilerde Galatasaray son dönemde zemin kaygan olmadığı için de aldığı yerliler de iyi olduğu için de tabii şey oldu.
Tabii.
Ee, daha kolay oldu yani Abdülkerim ki sancılı da başladı Abdülkerim mesela Hatay'la başladı falan ama
Abdülkerim.
Giresun maçı falan.
birleştirdin. E, Uğurcan sırtında otuz milyonluk yükle başladı ama oldu yani yaptın çünkü zemin sağlam yani. O çok önemli yerli oyuncuları.
Bak yine konuşmadık da dün Uğurcan'ın yine iki tane falan çok iyi kurtarışı var.
Bir
O bölümü
Evet abi.
ola ekmeği bir de Zubkov şutu.
geçtik.
Evet.
Evet, Ozup koştu yerden gideni çok iyi çıkardı.
Evet. Bence mesela ben onu şeyde düşündüm. Eren'in attığı gol var ya Onana'ya. Bence Uğurcan yemezdi.
Yemezdi tabii canım.
Yemezdi.
O çok önemli yani.
Abi mesela şey hissiyatına kapılmıyorsun maç izlerken. Hep o konuşulurdu ya mesela Hacı'dan sonra şey dolmadı. On numaranın yeri dolmadı. Hep onunla kıyaslandı falan. Yani Muslera çok büyük bir ikondu.
Evet.
Ama hiç maç izlerken Muslera olsaydı ya işte Muslera olmayınca böyle oluyor falan dediğimiz bir şey yaşatmadı yani. Hani hiç.
Evet, bu arada Uğurcan da sakatlıktan döndü bu arada.
Evet.
Biz pas geçiyoruz ama Monaco maçında <laughs> sakatlanmıştı o
Evet.
Tabii.
yani.
Ki Monaco maçında da çok iyiydi yani <laughs> sakatlanmadan önceki
Evet, acayip izlemişti, çok iyiydi.
Ya bunu konuşmayı unuttuk Uğurcan'ı hani maç kısmında ama şey
hali de. Evet.
Yani
Ayrılık ihtimali olan oyuncu var mı ya?
benim bildiğim kulağıma gelen bir şey yok yani.
Bir Sunderland ve Fulham'ın Saray'a teklif yapma ile ilgili bir haber gördüm ben yurt dışı. Öyle bir şey.
Diyorlar, evet.
Singo'la ilgili bir şey çıkmıştı İtalya'da falan ama İtalyanların kolpacılığı gerçekten <laughs>
Bir de
Singo
bayağı.
Singo İtalya'dan çıkma ya.
abi daha.
Evet.
Singo daha gitmez abi daha. Dün geldi çocuk ya. Yani daha da oynamadı bir dur bismillah ya.
Ha, ha, aynı değerini buluyorsa yollar Galatasaray ancak.
Fazlasına yollar bence. Aynı değeri de yollamaz yani.
Yani en kötü ihtimalden bahsediyorum yani.
Evet.
Bence iki, iki ayrılık iki yeni transfer makul abi devre arası için.
Evet.
Hı hı.
Çok fazla taşlarla oynamadan iki tane verim alamadığım Berkan Yusuf gidiyor. İki tane
Bir de şeyin söylediği o üç işte Noah Lang profili bir oyuncu, Amin Guri profili bir oyuncu bence olacak
Evet.
işte o ikinci zaten.
Galatasaray'da.
Olmalı. İkinci o.
Bir altı numara bir de o.
altı numara bir tane daha şey alabilir Galatasaray.
Bir de Armando Güner işte genç.
Onu ben altyapıya sayıyorum
Armando Güner yani. Evet. Heh.
Hı.
ya. Daha on yedi yaşında zaten. Ya o işte Gökdeniz modeli yani.
on sekiz olacak işte şeyde. Hı hı.
Daha altyapı olarak sayıyorum yani.
Hı hı.
Şey.
Ki Gökdeniz'de süre almaya başlayacak bence bu arada
Evet.
Bence de başlayacak.
Galatasaray'da.
Fethiye maçında kesin oynar.
Özellikle şu Türkiye Kupası maçları onun için belirleyici olacak bence de. O zaman ağzınıza sa- sağlık.
Eyvallah.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kah güldüğümüz, kah Afrika futbolu konuştuğumuz Burası Samiye'nin <laughs> sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.